Günaydın, günaydınlar arkadaşlar, günaydınlar. Günaydın aşkım.
Günaydın canım.
Ne yaptın aşkım? Ne hazırladın bize?
Sana sabah sabah yumurtalı melemen yaptım.
Oo, çok güzel görünüyorlar aşkım. Bir şöyle gösterelim arkadaşlarımıza. Evet, çok teşekkür ediyorum aşkım.
Çay yaptım bir tane. Çay yaptım.
Oo, süpersin.
Kahvaltı.
Çok teşekkür ederim aşkım. İyi ki varsın aşkım. Çok güzel görünüyorlar. Soframızı da kurmuş güzelce.
Soframızı da çekebilirsin canım.
Bugün bana sürpriz yapmış eşim. Evet, çok güzel yapmış. Kahvaltımı hazırlamış. Böyle. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Çayımı da koymuş. Oo, süper. Süpersin aşkım.
Afiyet olsun aşkım. Yarasın. Çok güzel oldu aşkım. Ye de ye.
Ay.